Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yay burcu için Mayıs ayı ilgili bir açılım yapacağız. Ma, e, Yay burcu ayında doğanlar için ve yükselen ay e, için, e, yükselen yay için e, bir açılım yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım işinizi, paranızı, sağlığınızı ne olacak? Bu Mayıs ayında sizi neler bekleyecek? Hangi önemli olayları sizin hayatınıza gerçekleşecek? Hemen bakmaya başlıyorum. Hadi başlıyoruz. Sağlık arkadaşlar. Aşk, ilişki, iş, kariyer ve para. Evet Yay burcu, sağlığınızdan başlıyorum. Evet arkadaşlar, bir hasta olanlar için söylüyorum. Bir hastalığınız vardıysa arkadaşlar, uzun zaman bir hastalıkla uğraşıyorsunuz, bilin ki büyük bir iyileşme olacak. Mutlaka bir iyileşme olacak arkadaşlar. Bu ay iyileşmeye bekleyin. Görüyorum, bakar mısın? Hepsi aile, hep herkes sizin iyileşmenize çok seviniyor. Bu hastalıklardan tamamen kurtulma anlamı geliyor. Belki beni izleyenler, belki yaş ileri bir kişiler varsa, bu kart diyor ki evet biraz yorgunluk, bu ay size yorgun olabilir, halsizlik olabilir. Belki e, tek başına kalmayın, hareketsiz kalmayın ve e, daha çok aktif olursa, daha çok hareketli olursa bu şeyler önleyebilirse, yorgunluk, halsizlik e, önleyebilirsiniz ve e, böyle e, hareketlik yaparsa bakar mısınız kartınıza yeni tekrar bir canlanma geliyor. Neşe geliyor, vücudunuz yenilecek. Sanki birileri için kendine yenilemek isteyecek. Belki dış görünüş, görünüş ilgili, belki e, diyet yapmayı, yapmayı istersiniz. Bu da sizin için çok iyi gelecek. Kendinize iyi hissetmenize, ki siz kendiniz nasıl iyi hissedecekse o önde ilerleyin. Ama ciddi hastalık görünmüyor. Sadece bir hastalığı olan varsa bilin ki tamamen iyileşeceksiniz ve e, kart bize diyor ki evet belki hastalık gözünde bir sıkıntı çıkıyorsunuz. Belki ilaçlar çok pahalı, ne bileyim, bir mutlaka birine yardım, ailende yardım al, e, destek iste, istemelisiniz bu konuda ve doktor verdiği tavsiyeleri mutlaka yerine getirmeli, tamamen tam e, tam yerine getirmelisiniz. Ya da ailenizde birilerinde bir hasta olan varsa bilin ki belki e, bir maddi desteğe ihtiyacı varsa mutlaka arkadaşlar bu kişiyi yardım etmelisiniz. Devam ediyoruz ilişki konusunda. Bakalım kartlarımız bize ne söyleyecek.
Evet, ilişki konusu çok süper kartla çıktı. Aşk görünüyor. Bu sizin için aşk, tutku dolu bir ay gö- görünüyor sevgili Yay burcu. Baştan partneriniz varsa da evli değilseniz, partneriniz varsa, talibiniz varsa bilin ki bu kişiye çok ciddi niyetleri var size ilgili. Bu kişi evet belki so- şu an belki bir maddi ilgili bir sorunları var, e, var olabilir. Böyle görünüyor. Ama bu sorunları halledecek ve bu sorunu hallettikten sonra size ilk bu e, ciddi niyeti ilgili bir ilk adım atacak. Belki bir e, size evlenmeye teklif edecek, yüzük alacak e, alma ihtimali var. E, ya da bir e, mesela çıkma bir e, çıkma teklif eden arkada, arkada, arkadaşınız varsa bilin ki bir çıkma teklif edecek. Ama daha çok görüyorum burada bir talibiniz varsa mutlaka bilin ki bu niyeti ciddi ve size bu niyetlerde bu ay ilk adımları atacak. Evli olanlar için evet ilişkinizde istikrarlı, sağlam bir sağlam bir zeminle yapılan bir ilişkiniz var. Evet, bir rutin bir günlük işleriniz görünüyor. İş yerinize gidiyorsunuz, evinize geliyorsunuz. Çok fazla bir ayın başında çok fazla bir değişiklik görünmüyor ama ayın ortasından sonra ve ayın sonuna doğru bu bütün ilişkinizle ilgili büyük bir aşk e, canlanması yaşıyorsun. Büyük, büyük bir aşk patlaması yaşıyorsun. İlişkinize e, tam karşılıklı ilişkilerle duyguları, aşk duyguları en üst seviyede olacak. Ve her konuda aşkı seçiyor, seçiyorsunuz ve tam e, tam kendini tamamlayan bir kişi, birbirinizi tamamlayan bir kişi buldunuz. Aşkınız en üst seviye olacak. Ama e, dikkatli olmanız lazım. Çünkü bu aşk ilişkileriniz olsun, yeni e, yeni ilişkiler başlangı, başlayanlar olsun. Bu aşk büyük bir tutkuyu e, dönüşebilir arkadaşlar. Bu aşk büyük bir e, kıskançlığa dönüşebilir. Evet, belki bir ta, şey görüyorum. Belki siz öyle olabilirsiniz. Belki öyle bir ta, e, karşı kişiniz öyleyse. Çok tutku sever, çok macera sever, seven kişi var. Çok e, enerji dolu bir kişi. Ateş gibi, ateş kralı burada çıktığı için bu kişi çok enerjisi yüksek bir kişi. Ve bu kişi e, yerine durmayan öyle söyleyeyim kişi ve ve size e, bu kişi kafana koyan yapan e, kaf, kafana ne koydu onu ona ulaşması için her şeyi yapar. Evet, bu kişi size istiyorsa size seviyorsa ve bilin ki sizin için her şeyi yapmaya hazır. Ama size sahip olduktan sonra, size ulaştıktan sonra bu kişi sanki ilgili, ilgisi azal, azalabilir. Onun için bu kişi elinize tutması için Sürekli bu kişiyi e, nasıl heyecan verici, sürekli bu kişiyi e, nasıl söyleyeyim size, çekici olmak zorundasınız. Bu sürekli bu kişiyi heyecanlandırmak zorundasınız. Sürekli bir kılık, kılık kılığa girmeniz gerekebilir. Çünkü bu kişi çabuk evet aşık olabilir ve çabuk sıkılabilir e, görünen bir kişi ve kıskanç bir kişi. Onun için bu duygularınız, böyle bir kişisiniz, evet bu duygularınızı kontrol etmeniz gerekebilir ya da karşınızda bu kişi, böyle bir kişiniz varsa mutlaka bir denge kurmanız gerekebilir. Bir e, mutlaka her şeyinizi kontrollü olmanız lazım. Ve bu kişi, karşınızdaki kişi gittiğini yere mesela biraz her şeyi kontrol etmeniz gerekebilir. Ve olan ilişkilerinize bak, olan ilişkilerinizde gelişmek zorundasınız. Olan yeni bir şey aramamalısınız. Bak yeni başka bir yola yola sapmalısınız, mamalısınız, yolda sapmamalısınız. Ve olan ilişkilerde e, bilin ki size çok büyük bir e, güçlü ve sağlam bir ilişkin olacak. Sadece olan ilişkinizi geliştirmeniz gerekir. Ve yanlış yapıyorsanız, eşinize, sevgilinize yanlış yapıyorsanız mutlaka bu yolda dönmelisiniz. Mutlaka kendi yaptığınız e, kendi yaptığınız hareketleri, yaptığınız davranışları tekrar gözde geçirmelisiniz ve yanlış gördüyseniz mutlaka eşinize özür dilemesi ve o yanlış yolda dönmelisiniz. Ve olan ilişki size hayırlı olan şey olan ilişkilerde odaklamanın. Devam ediyorum ve iş konusuna yay burcunu geçiyorum. Evet arkadaşlar, iş konusuna pozitif kartla başlıyoruz arkadaşlar. Güzel, pozitif bir şanslı bir döneme e, giriyorsunuz. Evet, işinize yükselme olacak. Kariyerinize yükseltmek istiyorsa yükselme olacak. Bazıları için bir haksız yerine bir mesela işinize çıkarıldısınız ya da mevkinize düşürüldüyse bilin ki geri dönüş olacak. Bazıları için. Bazıları iş arayanları için evet bir işinize çıkacak arkadaşlar. Hatta bir yurt dışında bir çalışan bir firmaya işinize girme ihtimaliniz var. Ayrıca bazı mesleğinize göre çalışanlar için maaşına zam geliyor arkadaşlar. Zam, maaşınız zamlanacak. İşinizde memnunsunuz. Evet, ay ortasında tekrar denge ve boş günlerde ve iş günlerinizde dengeli, dengeli görüyorum. Evet, kendinizi çok yormuyorsunuz, dinleyebiliyorsunuz, ailenin etrafında zaman ayırabiliyorsunuz. Ama bu bize, bu kartı bize çıktı. Bu kart bize büyük uyarılar veriyor. Bakar mısın? Belki e, hmm, nasıl söyleyeyim, nasıl doğru olsa bir siyaset ilgili, bir politika, devlet politika ilgili bir işlere girip gire, girmeyin ihtimaliniz varsa hatta girmeyin daha tavsiye ederim bir devlet işlerine, devlet politika işlerinize, çünkü bu politikalar yüzüne size bir e, yıkıma uğrayabilir. Mesela devlet e, politikasına takılabilirsiniz ve işinize ters gidebilir arkadaşlar. Mesela kendi iş, ayrıca bu kartlar e, başka bir kaynaklardan ben e, bildiğim için bunu başka yerde bulamazsın. Bu kart ayrıca bize diyorsa bazen kendi işine uğraşanlar, kendi e, business yapanlar kişiler için söylüyorum. Belki devlet politikası işler takıla, takılabilir. Bu da bunun görünüyor. Evet, büyük bir değişimleriniz olacak. Ama bu değişimlerinize e, dikkatli olmanız lazım. Ve belki devlet politikaları girmeniz ihtimaliniz varsa belki girmeyin, size tavsiyem. E, tavsiyem bu. Ya da bir e, birine bir tarafı tutuyorsa belki bu e, tuttuğunuz tarafı daha çok dile getirmiyorsa ortamda, iş yerinizde daha çok ortamınızda iş e, daha çok e, dilinize getirme, belki içinde tutmalısınız. Çünkü bu yol hmm, devlet politikası, siyasetle ilgili bir sorununuza çıkabilir arkadaşlar. Daha doğrusu bunu söyleyeyim, başka e, bir şey söyleyeyim. Sadece bunu bu konularda e, dikkat etmenizi uyarı e, söylüyorum. Devam ediyoruz ve para konusuna geçiyorum. Evet, para konusunda yay burcu, burcu için e, biraz e, bu ay sizin için tasarruf yapmayı e, yapmayı yapacaksın öngörünüyor. Belki ihtiyacınız olacak bir saçma sapan para harcamamanız belki gerekebilir. Ve e, para konusunda nasıl e, para kazanacağınız, nasıl para harcayacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Para elinizde güzel yönetiyorsunuz. Ama bu ay sizin ilgili para konusunda bir davalar varsa, bir e, mahkemeleri varsa bilin ki bu davaları kazanacaksınız. <coughs> Onunla ilgili zaferiniz, para konusunda zaferiniz var. Bir davaların, işleriniz varsa mutlaka bilin ki kazanacaksınız. Ve e, kart bize diyor ki Size olmayan işlere bak, tavsiye özellikle size olmayan, size ilgilenmeyen işlerinize e, hmm, nasıl burnu sokmamalısınız. Daha doğrusu bunu söyleyeyim. Size sadece size ait olanlar şeyleri yapmanız, başka şeylere karışmamalısınız. Çünkü başka şeylere karışırsınız, e, belki olumsuz sonuçlara karşı karşıya kalabilirsiniz. Onun için size veren kısımları, size ilgilen olanlarla ilgilenin arkadaşlar. Başka şeylere size e, muhatap etmeyen şeyler, işlerinize uğraşmayın arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım Yay burcu için söylüyorum. Evet. Evet, olumlu bir değişimli bir zamanı var. Bak tekrar çarkı e, çıktı. Bu ay sizin için büyük bir değişiklik bekliyor, bekleniyor arkadaşlar. E, şansı sizin yanında. Bak söylediğim gibi yine şans konusunda sizin yanında. Bak işinizi ilerleyecek, iş, şans sizin yanında. Bir durumu anında ilerlemeye başlıyor. Bir durgun durumlarınız varsa bakın aynı bir ilerleme. Belki çok uzun zaman bir işi bulamadınız. Bilin ki bir iş, iş kapınız açılacak. Devam ediyoruz. Evet, hayatınızda küçük lüksleri de tane çıkartın. Yalnız, yalnız başına biraz zaman geçirmeye ihtiyacınız var. Ve kendinizi keşfetmeye bak. Yalnız başına zamanı geçirin. Biraz meditasyon yapın, dua edin ve kendinizi keşfedin arkadaşlar. Ne istediniz, ne yapabileceksiniz bunu kendinize keşfetmeniz, keşfetmeniz gerekir. Bak, hmm. Bak her şey, bak biraz önce bak aynı şey söyledim. Bir şey, her şeyinizi, düşüncelerinizi, dilinize getirmemek için e, dikkatli olun. Bak tekrar benim biraz önce söylediğim şeyler kart beni destekliyor. Belki bazı şeyler bak zorlu bilgi bir şey biliyorsunuz, bunu belki başkalarına paylaşmamalısınız ve düşüncenizi her zaman dile getirmemelisiniz. Çünkü düşünmeden bazı şeyler, bazı yanlış yapabiliyorsunuz. Bak bu da yaptığınız yanlışlar büyük yıkımlara sizi getirebilir. Gecikmeler ya da plan, bazen bak bu bilgilerinizi bazen planlara değişikliklere, hayatınızı hedefin değişikliklere kadar getirebilir. Onun için düşünmeden bir şey söylemeye Tam emin olmadan bir şey, hatta bir şey, bazen bir şey gerçek, gerçek bile olsa bunu dilinize getirmemeniz gerekebilir. Evet Yay burcu, inşallah verdim tavsiyeler, e, verdim e, uyarılarda inşallah dikkatli alırsınız ve her şeyiniz yolunuza gider. Çünkü evet kartlarımız diyor ki her şeyiniz yolunuza gidecek. Sadece bazı şeylerden dikkatli olmanız gerekebilir ve her şey her şey olumlu olur. Hoşça kalın.